Arkadaşlar 100.000 yaptık. Arkadaşlar, arkadaşlar,
Allah!
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün herkese yüzümü göstereceğim. Ve görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi dönelim şöyle. Arkadaşlar siz de dönebilirsiniz çünkü direksiyon oynuyorum. Arkadaşlar tablet böyle olduğu için. 560 derece döndük artık.
Fuat ne anlatıyorsun?
Anne! Bir şey söyle. Arkadaşlar Allah Allahu Ekber.
Ne anlatıyorsun?
Arkadaşlar şöyle direksiyonu döndürmeyelim.
Bak video çeksen odada çek.
Yok. Arkadaşlar.
Videosunu yap. Böyle normal bağırsan sana hiç kimse abone olmaz.
Arkadaşlar ne diyor duydunuz mu? Arkadaşlar yanlıyorum. Tam senin gibi. Arkadaşlar deli bir abim olmasına şükür ederim.
Evet, çünkü çok seviyorum.
Arkadaşlar 360 tane basın. Arkadaşlar çok zor ya. Direksiyondan oynamıyorum. Arkadaşlar ara sıra böyle şeyler çıkabilir bu sesler. Yağlanmamasından dolayı direksiyon.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten direksiyon seti yok.
Arkadaşlar buraya geldim. Olur arkadaşlar. Karma.
Bok yok arkadaşlar bu arabanın sesi. Neredeyse gerçek arabadan oynuyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar hayatı koyduk. Arkadaşlar bu video yarım saat olabilir. Hiç bilmiyorum yani, o kadar çok bilgim yok. Yarım saatlik bir video çekebilirim. Allah arkadaşlar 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 şu sağ üstte burada. Burada böyle haritamız var. Böyle burada açılabiliyor. Arkadaşlar tekneyle binelim mi tekneye? Arkadaşlar sizi şuraya alayım. Arkadaşlar ben 2 dakikaya geliyorum. Arkadaşlar tekrardan merhaba demek. Arkadaşlar direksiyonumuzu şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi çok rahat çıkarız. Arkadaşlar arabamız çok fazla hızlı. O yüzden değişik yerlere tırmanabiliriz belki. Arkadaşlar bu videoyu offroad sevenler izlesin. İstiyorsan. Arkadaşlar 360 dönebilirsiniz. Ama nerede gezer? Arkadaşlar şarjımız kaç? 12 arkadaşlar.
Arkadaşlar siz onlara aldırış yapmayın. Arkadaşlar deniz kenarındayız. Denize gidince de kum pazarı, kum pazarının yeri göstereceğim. Çok büyük bir yer arkadaşlar. Arkadaşlar abi yere park edelim. Park edelim. Pikniğe geldik arkadaşlar. Şimdi pikniğe gidiyoruz. Şurada bir dağ var ya arkadaşlar. O dağa gideceğiz. Arkadaşlar arabanın önü. Arkadaşlar göçmüş, şurası yamulmuş görüyorsunuz. Şurada. Tam şurada bir yamukluk var. Arkadaşlar şu derenin yanına Allah denize girmesin araba. Arkadaşlar bizim araba özel bir araba. Sudan gidebiliyor. Arkadaşlar şöyle gidelim. Oo, derinmiş arkadaşlar. Arkadaşlar burası derinmiş. Derinlere çok girelim ama girelim. Şu benzin kutularının kapakları girmesin. Amerikan kamyonu arkadaşlar. Güzel mi kamyon? Güzel bir kamyon aslında. Ben beğeniyorum. Bunu görebiliyorum. Kime benziyorlar bunu görebiliyorum. Çek duman Danimarka. Arkadaşlar PUBG de oynayacağız. Yakında. Çek duman Danimarka. Üstünde harbi marka. Geri gitsin arkadaşlar. Çek duman Danimarka. Üstünde harbi marka. Çek duman Danimarka. Üstünde harbi marka.
Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar şu anlık oynamamız bitmiştir. Arkadaşlar herkese görüşürüz. Yarınki videoda tekrardan oynarız arkadaşlar. Direksiyon nasıl dönüyor arkadaşlar? Görüşürüz.